Merhabalar. bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru Kaliforniya'da olan altına göçün, altına hücumun olduğu bir süreç günümüz teknoloji dünyasında yaşanmakta. Her yerden akan veriler anlamlı hale getirilmesi için data miner'lara, data scientist'lere ihtiyaç duyulmakta. Nasıl ki o maden işlenip kıymetli altın haline getiriliyorsa her yerden akan veriler data scientist'ler tarafından işlenip firmalar için, kurumlar için, devletler için anlamlı birer hale gelmesi gerekiyor ve katma değer sunması gerekiyor. Firmalar gerek e, sektörlerindeki müşterilerinden aldığı verileri, gerek organizasyonda yer alan akan e, public verileri işleyerek kendi stratejilerini doğru bir şekilde konumlandırmak üzere plan ve organizasyonlarını yapmaktadırlar. Sabancı Üniversitesi'nin Veri Analitiği programından mezun olan e, birçok mezun e, teori ile pratiği bir arada kullanarak sektörde önemli projelere yer vermektedirler.